Hey! Hey! Ver şu telefonu bana. Ver telefonu! Videoya çekiyorum. Kapıyı kilitle Zeynep, kapıyı kilitle, anahtarı al, kapıyı kilitle, anahtarı al.
Mağdureyi müşahede amaçlı tutmak durumundayız. E, tetkikleri hala yapılıyor. Ancak şu anda aldığımız bilgi doktorlarımızdan hayati tehlikesinin olmadığı e, bizim için bu teselli verici. E, bu kadına şiddete inşallah bundan sonra bu tür olaylara, vahim olaylara rastlamayız diyoruz. E, bu manada e, hepimizin tekrar geçmiş olsun diyorum. E, böyle acı bir olay yaşadık. Şahıs yakalandı. Şu anda e, gözaltında. Yarın adli işlemleri mütakip, e, adli makamlar gereğini yerine getirecek.
Hastamız şu anda e, müşahede altına alındı. Kendisi e, bir travmaya maruz kalmış. Kafa travması var. Kafada ödemleri var ama beyin ya da e, boyunda herhangi bir cerrahilik bir e, bulgumuz şu anda yok. Yüz kemikleriyle ilgili bazı patolojik görüntüler var. Onlarla ilgili arkadaşlarımız gerekli konsültasyonları ve tetkikleri devam etmekte. E, batın içinde herhangi bir organ hasarımız yok. E, bir e, şüpheli bir böbrek, sol böbrekte bir e, görüntü var ama e, bu da takiple karar vereceğimiz bir e, süreç olacak. Yine bunun yanında birkaç kot fraktüründe çatlak tarzında e, tarif edebileceğim lezyonlar var. Ama yine Vali Bey'imizin de söylediği gibi bu lezyon şey bu saydığımız patolojik bulgular eşliğinde hastamızda şu an için bir hayati tehlikesi olduğunu söyleyemeyiz. Bilinci açık.
Zaten ayrıldılar iki buçuk senedir. E, görüş gününde çocuğunu götürdü çocuğu, yani babasına. Akşam dokuzda işte yasak olmadı almaya gitti. Bu hale geldi işte.
Bir tartışma oluyor galiba.
Tartışma olarak çocuğu gönder dedi. Sen de sen gel al dedi. Orada bir tartışma oldu işte. Bize karanlık. Bilmiyoruz daha ne neticede.
Daha öncesinden de böyle bir var mı?
Var var. Devamlı yapıyor bunu. Arada yapıyor işte. Arada geliyor. Yokluyor bizi.